Son sözüm, beni ben yapan, Fatih Terim'i İmparator diye bağrına basan, iyi günümüzde de kötü günümüzde de daima yanımızda olan muhteşem Galatasaray taraftarına. Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam. Ben ne sizi ne de Galatasaray'ı bırakmadım. Bırakmam. Şimdi elimi kalbime götürüyorum. Kalbime koyuyorum. Galatasaray, Galatasaray taraftarının benim için yaptıklarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. kırk yıl içinde hakkım varsa hepsini Galatasaray taraftarına ve Galatasaraylılara helal ediyorum. Siz de hakkınızı bana helal edin.